Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanlığı toplandı. Şehitlerin ruhuna Fatiha Suresinin okunmasıyla başlayan toplantıya cephe kadrosu katıldı. Toplantıda il meclis seçimleri sonuçlarının yanı sıra Kifri ve Türkmeneli bölgelerindeki durum masaya yatırıldı. Toplantıda Kuzey Irak'ta yapılacak parlamento seçimleri hazırlıkları da toplantıda masaya yatırılan konular arasında yer aldı.
Irak Türkmen Cephesi, Kifri İl Başkanlığı ve bütün teşkilatımız toplantı yaptık Aralık ayında. Tabii ki ilk olarak seçimleri değerlendirdik. E, Kifir'den Diyale'ye, Salahaddin, Kerkük'e e, seçimleri orada olan insanları oraya teşvik ettik, gönderdik. Daha sonra il başkanlığı olarak iki bin yirmi üç yılında yaptığımız çalışmaların bir değerlendirmesini yaptık. iki bin yirmi dört yılı için Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanlığı olarak yeni çalışmalar, yeni planlar üzerine konuştuk ve o planları hazırladık. Tabii ki bütün teşkilat olarak her zaman Irak Türkmen Cephesi Teşkilatı olarak ve bütün Türkmen milletine hizmet olarak planlarımızı, çalışmalarımızı yaptık.